Anam Füsun arıyor.
Açma. Manyak oğlum o kadın. Açma.
Efendim Füsun.
Salim, seni bekliyorum. Acele et, olur mu?
Olur.
Ne olur? On saniyede ne olur?
Sana ihtiyacım var, gelir misin dedi, olur dedim.
Yahu gideceksen bari biraz nazlansaydın Salim.
Gidebilir miyim peki?
Ya git, git. Yani bana o yumruğu kafayı, kafamı yere çarpmayı yaptın ya. Bence iyi ettin ha. Bundan sonra benden izin alma. Gideyim mi, gitmeyeyim mi diye. Ezik davranma yani. Gideceksen de git.
Tamam, araşırız o zaman. Acil bir şey olursa.
Çek duruyor mu sende?
Duruyor duruyor, bozdurmadım.
İyi güzel. Bozdur bozdur harca. Benden sana bir fayda yok Salim. Salim! Gitme!